Al karını defol git buradan. Karısı deyip durma. Karısısın. Karısısın.
Ben onun karısı değilim.
Mukaddes, rahat bırak onu.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Adresi falan görmüş müdür? Alo Kerim. Ya oğlum adam seni tanıyor artık.
Aç kapıyı yoksa kıracağım.
Herkes unutmanın bir yolunu buldu. Herkes. Sanki ben hiç yokmuşum gibi. Hiç olmamışım gibi. Gitmeden son bir kez bunları yüzüne söylemek isterdim. Beni bu ateşin ortasında sen bıraktın Mustafa derdim.
Uzaklaşınca belki unutursun yaptığın haksızlığı ha? Vicdanın sesi yetişmez oraları, duymazsın.
Pasaportunu hazırlamış. Gidiyormuş yakında.
Fatmagül?
Yok mu?
Ay nereye gider sabah sabah?
Fatmagül'ün Suçu Ne? Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.